Esra Zeynep Yücel bir müzik aşığı, müzik tutkunu. Her gün kendini geliştirmeye çalışan, kaliteli müzik peşinde koşan bir müzisyen. Profesyonel müzik kariyerim 8 sene önce profesyonel olarak başladı. Daha öncesinde de vardı ama daha böyle hobi tarzı diyelim. Daha böyle küçük küçük denemeler diyelim. Profesyonel olarak 8 sene önce bir düğünle, o da kardeşimin düğününde başladı. Evet, ilk deneyimim çok keyifliydi esasında. Kardeşimin düğününde ona bir hediye vermek istedim ve esasında o şekilde de büyük sahnelere atıldım. Bütün sahneler çok keyifli. Bütün sahnelerde çok keyifli anlar yaşıyoruz. Bazen gülüyoruz, bazen bir şarkıda ağlıyoruz. Yani hepsinin önemi farklı. Planlanan yeni projelerim var tabii. Söylediğim gibi işte 3. Albümüm. İnşallah onu da bir şekilde önümüzdeki işte kış ve yaz arasında bir dönemde bir çıkartabiliriz. İleride sahneyi paylaşmak istediğim tabii ki Türk çok hep birçok çok değer verdiğim, çok dinlediğim müzisyen arkadaşlarım var. Ama ben Gregory Porter hayranıyım. Çok çok seviyorum söyleme, yorum şeklini. İnşallah bir gün onunla böyle ona bir Türkçe bir türkü söyletebiliriz ya da Türkçe bir bizim Anadolu ezgilerimizden bir besteyi keşke beraber söylesek. Çok büyük hayalim.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yar derman kalmadı oynayın, bilmeyi anlarımı, bilmeyi anlarımı. Nayinoma kurbani soy. Yar derman kalmadı oynayın, bilmeyi anlarımı, bilmeyi anlarımı. Nayinoma kurbani soy. Nayinoma, nayino, nayinoma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı.